Minişler markette. Başlayalım. <clears throat> Yerlerimize geçelim. Ve müşteriler gelmeye başlar. Merhaba. Geliyor. Merhaba. Merhaba çocuklar. Biz küçücük bir poşet alabilir miyiz? Buyurun. Hadi. Şu atı alacak mısın sen? Ha, evet. Tamam o zaman sana ben de bunu alacağım. Yemek olarak ne alalım? 2 tane süt. Hadi yeter, gel gidelim. Bunlar kaç mililira? Onlar 20 mililira çocuklar. Tamam buyurun. Hadi gidelim. Oy. Gel kızım. Merhabalar, bir tane büyük poşet alabilir miyiz? Tabii. Hadi gel kızım. Oy. Geldim anne. Ben oyuncaklara bakayım. Tamam kızım, ben de şuraya bakayım. Yeter bu kadar. Yiyeceklerden bunu. Biber ve şunu alayım yeterli. Kızım oyuncak olarak ne seçtin? Oyuncak olarak bunu. Hey.
Şimdi. Merhabalar, bunlar kaç mililitre acaba? <clears throat> Onlar 150 mililitre. Buyurun, gel kızım gidelim. Ay, sepet almadık. Tamam anne. Bence gerçekten bugünün yoğun olacağına ben çok inanıyorum. Hemen öyle pıt deyince olmaz canım. Öyle mi? Öyle. Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Daha çok göreceğiz. Hangisi? Hadi gel gidelim. Tamam. Bir tane büyük poşet alabilir miyiz? Anahtarlık var, bir dakika ben getireyim. Buyurun. Acaba bize yemek bölümünü falan gösterebilir misiniz? Tabii gelin. Ah, beni takip edin. Ay, düştüm. Tamam, teşekkür ederim. Ah, ben siz her işe başlıyorsun. Tamam. Evet, ne alalım? Ben takılara bakayım. Takılardan bir tane şampuan, bir tane de bunu alacağım. Yemeklerden de sorarsan pasta. Ne bir şey almayacağım. Yok, ben takı almayacağım. Bir tane süt alacağım. Hadi gidelim. Hadi. Bunlar kaç mililitra? Onlar 20 mililitra. Buyurun. Hadi gidelim. İyi, tamam. Bak demiştim sana yoğun olacağız. Üç tane daha geldi ve şu anda sen yoğun olacağız diyorsun. Hiç inanmıyorum. İyi inan, iyi inan. İnanman gerekiyor. Zaten ben şu an gerçeksem senin de buna inanman gerekiyor. Buna da inanabilir, inanmıyorum denmez yani.
Bir dakika. Heh. Merhabalar. Merhabalar. Kızım hadi gel. Aa, bir dakika. Büyük poşet. Biz bir tane büyük poşet alabilir miyiz? Tabii. Buyurun. Teşekkürler. Hadi gel kızım. Şimdi şöyle ortaya koyalım. Hadi. Sen ne alacaksan al, ben de ne alacaksam alayım. Tamam. Bir yastık. Bir de bir baran. Anne ben ne alacaksam aldım. Tamam kızım, ben zaten bir tane şey alacağım. Bir de şunu yeterli, hadi gel bakalım. Bunlar kaç bin lira? Onlar 30 bin lira. Pardon, 15 bin lira. Tamam. Biz hemen şunu bir şöyle koyalım. Buyurun. Pardon hanımefendi, eksik verdiniz. Ne? Nasıl eksik verebilirim ki ben? Ama verdiniz, üzgünüm. Doğru vermedim mi ben? Ben başka yanımda para getirmedim sanırım. He. Hanımefendi, ben size 15 lira verdim. Siz bana 30 lira verdiniz yani. Ha. Tamam, alayım biraz. Sonra görüşmek üzere. Görüşürüz. Ben size biraz getireyim. Oh. Gerçekten çok yoğunuz bugün ya. Hadi gel kızım. Merhaba, biz bir tane büyük poşet alabilir miyiz? Tabii. Sana hangi oyuncu alayım? Şunu alayım. Yok, bunu sığamazsın. Şu iki tane bebek var. Onu alayım. Hadi gel. Bunlar kaç milyon lira? Oha, yok yok yok. Onlar 35 bin lira.
Tamam, buyurun. Hadi gidelim. Pardon hanımefendi, para üstünüzü unuttunuz. Bir dakika, kasadan çıkarayım. Tamam. Kasadan çıkarmam biraz uzun sürecek çünkü şifreyi arkadaşlardan sorayım. Çünkü ben buraya önceden gelmedim de yani daha yeni geldim. O yüzden. Anlıyorum. Ben de o arada. Sepet. Şurada. Oy düştüm. Tamam buyurun parasınız. Teşekkürler. Hadi gel kızım gidelim. Hadi gel kapatalım artık dükkanı. Tamam. Anahtar bendeydi. Çıkart. Evet arkadaşlar, bugün Minişler Market'te izlediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı, <laughs> diyordum. Yorum atmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Yakında daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Bu arada ekran birazcık kötü gözüküyor. Bunun için çok teşekkür ederim. Üzgünüz. Yani bir dahakinde böyle bir video çekeceğiz. Güzel ve uzun bir video çekeceğiz. Görüşmek üzere.